Dostlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Rampage'in efsane kulaklık standı olan Rampage Guard'ı kutusundan çıkarıp ufak bir şekilde inceliyoruz. Bu ürünü önceden internette gezerken, takılırken denk gelmiştim, görmüştüm ve ürünün genel tasarımı vesaire hoşuma gitmişti. Yani gerçekten beğenmiştim ve özellikle zaten bir kulaklık standına ihtiyaç duyduğum için şöyle göstermek gerekirse sürekli monitörün kafasına bu kısmı asmaktan yorulduğum için böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Segment bilgisayarda bana bu ürünü sağladı. Beraber kutu açılımını yapacağız. İleride de inceleme videosunu yapacağız. Bakalım bize neler sunuyor. Tasarımı nasıl, işlevi nasıl, her şeyini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dostlarım Guard diye geçiyor. Bunun İngilizce'de okunuşunu falan tam olarak bilmiyorum. three in one headset stand diyor. Ondan sonra R G B olduğuna vurgu yapılmış. Üstte bir Rampage yazımız. Burada kendisine bir baskı yapılmış. Ee, Türkçe kısmına geldiğimiz zaman teknik özelliklere bakıyoruz. üç yüz seksen iki gram bir ağırlık bulunuyor. Yani yarım kilodan yüz gramdan fazla bir hafiflik var. Hafif bir malzeme diyebiliriz. U S B iki nokta sıfır destekliyormuş. R G B L E D ışığından zaten bahsetmiş. bir buçuk metrelik bir kablosu bulunuyor. Aynı zamanda ağır demir gövdeden ve ayakları da silikondan yapılmış. Ee, giriş akımımız da burada bir amper olarak ayarlanmış. O kısımlardan falan bahsettik. Şimdi buraya gelelim. Özellikler kısmında diyor ki hafif, taşınabilir ve kullanımı rahat diyor. Bakalım onu zaten birazdan göreceğiz. Evrensel tasarımda kulaklıkları destekleyebilir diyor. Yani siz farklı model kulaklıklar kullanıyorsanız bile bu kulaklık standında çoğunu destekleyecektir. Çoğunu kullanabileceksinizdir. Dediği gibi zaten masa üzerinde karmaşık görüntüden uzaklaştırır. Yani gerçekten öyle. Şu an mesela benim az önce gösterdiğim gibi zaten şurada gözüküyor. Kulaklığın o şekilde durması beni pek e, olumlu etkilemiyor. Everything for gamers diyor. Ondan sonra başka da bir şey yok zaten burada. Hangi amaçlarla kullanabileceğinizden bahsetmiş. Mouse'u şey yapıyor, bağlıyor, ondan sonra kulaklığı takıyor tarzında. Şimdi dilerseniz artık kutudan çıkarabiliriz. Çünkü gerçekten merak ettiğim bir ürün. Şimdi ürünümüzü kutusundan çıkarabiliriz. Şöyle hafiften başlıyorum. Biraz büyük uzunlamasına bir kutu yapısı olduğu için, e, kadraja sığmakta zorlanıyor. Bu yüzden şimdiden özür diliyorum. Kullanma kılavuzunu bırakalım. Ürünü çıkardıktan sonra bakarız, kurcalarız. İki ucu şöyle bir U S B kablo çıkıyor. Buna Type A deniyordu yanılmıyorsam. Yanılıyor da bilirim. Eğer yanılıyorsam düzeltirsiniz. Şu şekilde bir kablo, uzunluğu bir nokta sekiz metre, pardon bir nokta beş metre olduğundan bahsedilmiş. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Kutuyu bir kenara bırakalım. Ürünün kendisi karşımızda. Şimdi şöyle poşetinden bir çıkaralım dostlarım. Şimdi dostlar ne yapacağız? Bunu bir önce bağlayalım. R G B ışıklarına göz atalım. Ondan sonra kulaklığı falan üzerine koyalım. Duruşu nasıl ona da bir göz atalım. Çok iyi arkadaşlar, yani şu an oda gerçekten çok aydınlık. Hani yandan bayağı bir içeri ışık giriyor. Ek olarak, e, aydınlatma sistemi de var ufaktan. Yani aydınlatma gücü çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sadece burada aydınlatma yok. R G B L E D yok. Bu köşelerde de var dört tane. Altındaki Rampage logosunda da var. Şöyle görüyorsunuz. Orada da yanıyor. Çok güzel ya. Abi çok iyi. Şimdi gelin jelatinlerini sizlerle beraber sökelim.
Ürünün duruşu vesaire bu şekilde. Uzunlamasına diklemesine bir tasarım bulunuyor. Kule tipi. Kulaklığımızı şöyle bırakıyoruz. Bence mükemmel gözüküyor. Yani kulaklığınızı masaya bırakmak yerine veya monitörün üzerine asmak yerine sürekli monitöre bir ağırlık bindirip monitörün ekranına zarar vermek yerine şu anda bu görüntüyü elde etmek çok daha güzel. Bana çok güzel geldi. Şimdi diyelim e, kulaklığınızı taktınız. Ondan sonra mouse'unuzu getiriyorsunuz abi. Mouse'unuzun kablosunu buradan geçiriyorsunuz. Mouse'unuzu standa bağlıyorsunuz. Yani çoklayıcı gibi bir şey. Mouse'um şu anda standa bağlı. Ve e, arkasında bir U S B slotu bulunuyor. O şekilde bilgisayar kontrolünü sağlıyorsunuz. E, yani hem kulaklığınızı bunun üzerine takabiliyorsunuz hem de mouse'unuzu bu stand üzerinden kullanabiliyorsunuz. Yani kasanıza takmadan da kullanma şansınız bulunuyor. Kablonuz da buradan geçiyor. Ve hareketli bir mekanizma burada görüyorsunuz. Hani kablo zarar görmesin, etmesin, zorlanmasın, çekiştirmesin diye. Ya arkadaşlar yani stand gerçekten çoklu e, kullanım için uygun. Yani sadece bir stand değil de hani mouse'unuza takabileceğiniz, e, hani kablonuz yetişmiyordur, etmiyordur. E, amaçlı, çok çok amaçlı bir stand diyebiliriz. Yani hem görünüşü çok güzel hem de işlevi gerçekten çok iyi diyebilirim. Şimdi kullanma kılavuzuna gelelim. Şöyle baktığınız zaman mouse kablosu tutucusu diyor, R G B aydınlatma diyor, touch switch diyor, dokunmatik anahtar diyor. Zaten aynen göstermişimdir videonun başında. Şurada netlerse. Şurada bir dokunmatik alan bulunuyor. Güç tuşu gibi gözüküyor. O dokunmatik alanda ne yapabileceğinizi vesaire her şeyi inceleme videosunda anlatacağım. Garanti belgesi içerisinde bulunuyor. Özelliklerinden ufak bir şekilde bahsediyor. O şekilde bir kul-, kullanma kılavuzu arkadaşlar. Standımız bu şekilde, gördüğünüz gibi görünüşümüz de böyle. Benim gayet hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer satın almak isterseniz aşağıdaki açıklamalar linkinden ulaşabilirsiniz. Oradan satın alıp güle güle kullanabilirsiniz dostlarım. Ürün gerçekten benim hoşuma gitti. Hani tasarımı olsun, işlevleri olsun başarılı diyebilirim. Yani sadece stand olmayıp da standın yanına da birkaç işlev eklemişler. Bu da güzel ince bir detay. R G B şeritlerin olayı zaten en çok hoşuma giden özelliğinden bir tanesi oldu. Bayağı parlak yanıyor, bayağı güzel yanıyor ve renk geçişleri çok yumuşak, çok güzel, tak diye geçmiyor, keskin bir şekilde geçmiyor. Yumuşak yumuşak geçişler var. Ek olarak burada da dokunmatik bir barımız var. Ondan sonra mouse falan takabiliyorsunuz. Kulaklığınızda duruşu taktığınız zaman bu şekilde oluyor. Bütün kulaklıkları desteklediğini söylüyor ki destekler, hani, e, alan vesaire geniş, buradaki üstteki alan. Hani geniş, e, pette olsa, ince pette bile olsa her türlü bunu destekleyecektir. E, o şekilde bir kulaklık standı dediğim gibi ben çok beğendim. Aktif olarak kullanacağım. Sevdiğim bir ürün oldu. Umarım siz de seversiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.